Merhaba dostlar, bu videoda konu olarak sebebi yanlış bilinen felaketlerden bahsedeceğim. Yani özellikle ülkemizde şu tarz şeyleri çok duyuyoruz işte. Sapkınlıklar yüzünden, kötülükler yüzünden, yapılan kötülükler yüzünden şu evler yanmış, işte ya da şu bölgede deprem bu yüzden olmuş falan gibisinden şeyleri çok duyabiliyoruz. İşte mesela İzmir depreminde falan da olmuştu böyle. İzmir halkı çok ahlaksız olduğu için deprem onu buldu diyenler. Şimdi gerçekten dinine sıkıca bağlı olan Doğu illerinde olduğu için tabi o argümanlarını, yani o söylevlerini pek kullanamıyorlar. Ve ben yani bunun daha birçok örnekte de yapıldığını gördüm. Mesela örnek olarak şunu verebiliriz sanırım. Pompei olayına. Mesela yani insanların hepsi neredeyse Pompei olayına, insanların eşcinsel olmalarına falan bağlıyor. Ama orada o zamanlarda aktif olan bir yanardağ olduğunu ve yanardağ patlamasının bunu gerçekleştirdiğini bilmeyi kabullenemiyorlar. Yani bunun sebebi de basit tabii ki. Çünkü bazı insanlar kendilerini bu tarz düşüncelerden ve durumlardan korumak için kendi kendilerine bir korkutma mekanizması ayarlama gereği duyuyorlar. Çünkü o şekilde bunun kötü olduğuna kendi zihinlerini inandıramıyorlar. Yani bu sizin için kötü olmayabilir ya da benim için. Ama o insanlar için kötü ve kendilerini bunun kötü olduğuna ve yapmak istemediklerine inandırabilecek bir iradeleri de yok. Bu yüzden de bu şekilde yapıyorlar. Aynı zamanda bazen şey durumu da olabiliyor. Bunun kötü olduğuna inanmayan insanlar da bunun propagandasını yayabiliyorlar. Böyle genel olarak. Mesela şunu şöyle diyebilirim. Yani en sert görünen, en kabadayı insanlar genel olarak aslında en yumuşak karakterli insanlardır. Yumuşağı biraz farklı şekilde anlayabilirsiniz. Bunun basit bir sebebi var. Çünkü o içlerindeki karakteri törpüleyebilmek için dışarıya yapabilecekleri en sert şekilde görünmeye çalışıyorlar. Bunun başlıca sebebi genel olarak bu. Ve genel olarak böyle durumlarda da böyle. Mesela neden en dindar görünen kişilerde, tarikatlarda falan bu tarz kötü olaylar ortaya çıkıyor? Aslında basit. Çünkü adamlar içlerindeki bu pislikliği sadece din kisvesi, din maskesi altına alarak dış dünyaya ve bir nebze kendilerine karşı gizlemeye çalışıyorlar. Yani kendi zihinlerine karşı da şu imajı çizmeye çalışıyorlar. İşte biz dindar insanlarız.
Biz insanlara karşı kötü gözle bakmıyoruz. Sadece dinimizin gereklerini yapıyoruz. Biz mükemmel insanlarız. Kendilerine de bunu düşündürmeye çalışıyorlar ve kendi zihinlerine ve diğer insanlara öyle yansıtmaya çalışıyorlar ki aslında içlerindeki o pisliklik, o sapkın düşünceler bir nebze yok olabilsin. Yani bu şunu da açıklıyor. Neden insanların, kadınların daha çok kapalı olduğu ülkelerde hem taciz ve tecavüz daha yüksek, hem de bu insanların aslında hiç sevmiyor göründükleri oğlancılık daha fazla. Yani bu durumu oldukça açıklayan bir şey. Yani İran kültüründe falan çocukların erkek dansçı olarak şey olması bile var, yani dans ettirilmesi. Tabi İran'da bu artık fazla yok ama daha çok zaten Pers kültürü, yani Afganistan ve İran ve Afganistan'da hala görülüyor. Büyük ölçüde. Yani önlem alsalar da zaten bitiremiyorlar ama önlemler de zaten göstermelik şekilde alınıyor. Bugün de bununla ilgili konuşmak istedim işte. Çünkü yine bu şekilde diyenler çıkacaktır. İşte deprem kötü insanlar yüzünden oldu böyle. Yani onlara göre kötü olan sapkın insanlar yüzünden oldu diyenler çıkacaktır. Arkadaşlar, deprem fay hatlarındaki enerjinin sıkışması ve daha sonra boşalma gereği duymasıyla beraber ortaya çıkan bir doğa olayı. Bu tarz şeylere bağlamaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Yani çünkü deprem ve diğer doğa olayları önceki videoda dediğim gibi iyi ya da kötü değildir. Ve iyi ya da kötü insan ayırmaz. Bu yüzden sadece olabildiğince önlem almak gerekiyor. Ve her şeyi başka yerlere bağlamamak. Hoşçakalın, esen kalın.